Resmi olarak posta hizmetlerinin 15. yüzyılda başladığı Makedonya'da ilk postane 19. yüzyılda Manastır ve ardından Üsküp'te kuruldu. Osmanlı döneminde inşa edilen eski telgrafhane binası ise iletişim hizmetlerinin tarihi açısından önemli bir adresti. O yıllarda İstanbul ve Üsküp arasında haberleşmeyi sağlayan bina Türkiye'nin de desteğiyle yenileniyor.
Makedonya topraklarında posta yoluyla iletişim milattan öncesine kadar uzanıyor. Büyük İskender'in Hindistan'a kadar uzanan imparatorluğu döneminde Makedonya'daki ailesine gönderdiği mektupların olduğu biliniyor. Makedonya'da posta hizmetlerinin resmi varlık göstermesinin tarihi ise 15. yüzyıl. Ülkedeki ilk postane Osmanlı döneminde 1843'te Manastır şehrinde, ikinci postane 1849'da başkent Üsküp'te kuruldu. Başkentte geçmişte iletişim ve haberleşmenin bir başka adresi 1899'da Sultan Abdülhamit Han döneminde inşa edilen eski telgrafhane binasıydı. Kosova vilayetinin sancak merkezi olan Üsküp'te bulunan tarihi telgrafhane binası Osmanlı döneminde İstanbul ve Üsküp arasında iletişimi sağlıyordu. Telgrafhanenin giriş kapısında yer alan taş levhada Osmanlı Türkçesiyle telgrafhanenin 19. yüzyıl sonlarına doğru inşa edildiği yazıyor. Kitabenin hemen üzerinde de Sultan Abdülhamit Han'ın tuğrası bulunuyor. Yaşanan Üsküp depreminin ardından küllerinden yeniden doğan telgrafhane kimi zaman depo, kimi zaman da atölye olarak kullanıldı. Telgrafhanenin kaderi 2011 yılında Katar'ın maddi katkısı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle değişti. İslam Medeniyeti Vakfı'na ait olarak yeniden canlandırılması planlanan tarihi bina yeni görüntüsüyle tarihe tanıklık etmeye devam edecek.
Bir özelliği hem telegrafhane binası olması hem de valilik binasının yanında bulunması. Arka tarafında Üsküp'ün sembollerinden 1495 yılında inşa edilen Mustafa Paşa Camii'ne de yakın olması hasebiyle telegrafhane binası önemli bir Osmanlı idari binası olarak günümüze kadar ayakta durmaktadır.
Teknolojinin gelişimiyle birlikte internetin iletişimi kolay kılması postaneleri ikinci planda bıraktı. Ancak Makedonya'da postaneler hala önemli bir işleve sahip. Bunun en önemli sebebi ise alışkanlıkların yanı sıra ücretinin düşük olması. Emekli maaşlarının isteyenler için eve kadar ulaştırılması nedeniyle emekliler tarafından tercih edilen postaneler fatura ödemeleri için de kullanılan bir kurum.
Makedonya Postanesi, posta işlemlerinin en belirgin simgesi posta pullarını basmaya devam ediyor. Her yıl onlarca farklı tasarım meraklısıyla buluşuyor. Bu pullar kimi zaman bir kişi veya gün adına, kimi zaman bir olayın anısına ya da ülkenin sembollerine atıfla çıkarılıyor.